Kızlar, yepyeni çok güzel bir konseptle karşınızda. Bütün güzel takılar bu konseptte olacak. Premium yumurtaları açacağız. Daha önce de böyle bir seri yapmıştım. Fakat o zamanlar bu kadar güzel takılarım yoktu. Şu an tam 10 tane yumurta seçtim ve teker teker açmaya başlıyoruz. Bir adet mineli kelepçe çıkmıştı. İkinci yumurtayı açıyoruz ve Y kolye çıkıyor. Bu çok güzel ve her yerde bulunmayan yıldızlı Y kolyeyi ekliyorum. Ve üçüncü yumurtamıza geçiyoruz. Çok bonkör olduğum için iki tane yüzük eklemek istedim. Böyle birbirinden güzel iki tane yüzük ekliyorum. Lütfen sipariş verirken hangi renkleri sevdiğinizi belirt. Y kolye ve bileklik seti çıkıyor. Bunu da ekliyorum. Ve diğer yumurtayı açıyoruz. Çelik kolye çıkıyor. Yine prenses gibi hissettirecek bir kolye ekledim. Diğer yumurtadan da iki tane çelik kolye çıkıyor. Böyle yumurtaların bazısından 2-3 tane ürünler çıkabiliyor. Çok bonkör bir işletme olduğumu tekrar söyleyeyim. Diğer yumurtayı açıyoruz. İçinden çıkartamadım ve Sonny Angel çıkıyor. Bu arada çok fazla seviliyor. Ve videonun sonunda efsane bir hediyem var. Onu da açıklayacağım. Diğer yumurtadan saat çıkıyor. Evet, sizi şaşırtmaya devam ediyorum. Birbirinden güzel yeni saatler getirdim. Yumurtaları aç aç bitmiyor. Bileklik çıkıyor. Yine çok güzel bir bileklik ekledim. Tabağımız dolu dolu oldu. Son yumurtamızı açıyoruz. Çelik küpe çıkıyor ve takı tabağımızın son hali bu şekilde gözüküyor. Hepsini yakından ve detaylı bir şekilde size gösterdim. Takı yumurtalarımız beşli olarak veya onlu olarak satışta. Bu açtığım onlu yumurtayı hediyemden bahsedeyim. Tanıtımına özel bir hafta boyunca gelen yumurta siparişlerine mutlaka Sonny Angel hediye edeceğim. Sonny Angel olmayan da kalmasın.